Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recmedilmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır Rahim'dir. Ğafir suresi incelemelerine devam ediyoruz. 20. ayete kadarki kısımdan sonra Firavun'la ilgili vakalar bize anlatılıyor. Orada gördük ki, inceliyoruz. Firavun kibir sahibi olarak kendi istediklerini kabinesine ve halka dayatmakta bayağı ısrarlı ve Musa'yı ciddiye almıyor, umursamıyor. Bunun üzerine ailesinden bir adam ona uyarılarda bulunuyor. Diyor ki Musa ve dediklerine kulak vermemiz gerekiyor. Sırf Rabbim Allah'tır diye mi onu öldüreceksin diyor. Bunun ne zararı var diyor. Firavun diyor ki kurulu düzenimizi bozuyor diyor. Ortaya attığı iddialar bizim çıkarımıza ters düşüyor. Ben bundan korktuğum için sizi Musa hakkında uyarıyorum. O inanan adamın mesajlarını dinlediğimizde diyor ki bu dünya hayatına aldanıp da geçici, göreceli olan şeylerle kendinizi aldatmayın. Bakınız sizden önceki Nuh halkı, Ad halkı, Semud halkı, bunların hepsi yanlış yaptılar ve kaybedenlerden oldular. Eğer siz de bu Firavun gibi yapmaya devam ederseniz sizin de kaderiniz aynı olacak diye düşünüyorum. Bundan korkuyorum diyor o inanan kimse. Şimdi kaldığımız yerden 34. ayetten devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ جَاءَكُمْ Yusufu min qablu. Gerçekten Yusuf size önceden geldi. Bil beyinati. Apaçık anlaşılır delillerle. Burada Rasullerin Söyledikleri sözler hiç kafa karıştırıcı şeyler değil. Zaten net ve açık, sade. Yeryüzünün bir ilahı var, o da Allah'tır. Gelin onun emirlerini yaşamaya çalışalım. Kendi bildiğimiz yol hakikate dayanmıyor. İşte Yusuf da size önceden geldi. Onun dedikleri çıkmadı mı? Ama ne yaptınız? فَمَا زِلْتُمْ ف۪ي شَكٍّ مِمَّا جَاءَكُمْ bihi. O size getirdiği vahiy ile sizse şüphe içinde ondan ayrıldınız. İnanamadınız. Hatta izâ heleke, ne zaman ki helak olduğunda Yusuf, buradaki helak kelimesi bedenen ortadan kaybolmak demektir. Yani burada Allahu Teala mevt kelimesini kullanmıyor, heleke kelimesini kullanıyor. Yani Yusuf'un bedeni ortadan kaybolduğunda, vefat edip gittiğinde kultum dediniz ki len yeb'asallahu min ba'dihi rasulen. Ondan sonra Allah bir rasul, bir elçi göndermeyecek. Kezalike yudillullahu men huve musrifun murtabun. İşte Allah müsrif olan, hadsiz olanları, böylece kafasından konuşanları ve kuşkucu kimseleri saptırıyor. O tutumlarından dolayı. اَلَّذ۪ينَ يُجَادِلُونَ ف۪ي آيَاتِ اللّٰهِ. Onlar Allah ayetleri konusunda mücadele içindedirler. Tartışıp dururlar. Nasıl ama? بِغَيْرِ sultanin. Hiçbir yetkiye dayanmaksızın. Atahum. Kendilerine gelmiş bir yetki olmadan tartışıp dururlar. Kafalarından. Sultan otorite, yetki demektir. Türkçe'ye de geçmiştir. Sultan.
Sultan Murat, yani devletin, yönetimin, halkın idarecisi, yetkilisi konumunda doğru anlamı olarak geçmiştir. Yani buradaki sultan da vahiydir. Din konusunda Rabbimizin hükümlerini içeriyor. Allah'ı temsil ediyor. Allah'ın sözleri olduğu gerekçesiyle. Yani Allahu Teala onların dediklerine bir onay vermediği halde onlar ileri gelip konuşup duruyorlar. İşte onların bu konuşması kebura makten indallahi ve indellezine amenu. Allah ve inananların yanında büyük bir nefret toplamaktadır. Onların böyle saçma sapan konuşmaları. Kezalike yedbe'ullahu. İşte Allah böyle kalıba sokar, damgalar. Ala kulli kalbi mütekebbirin cebbar. Kibirli, zorba olan insanların kalplerini böyle kalıba sokuyor Allahu Teala. Evet. Burada cebbar ve mütekebbir kelimeleri ayetleri incelediğimizde Firavun'u işaret ediyor. Firavun kibirli ve cabbar. Görüşünü insanlara dikte eden birisiydi. İşte onun gibi olan tüm insanlar illa yönetici olmalarına da gerek yok. Zaten burada sultan kelimesini Rabbimizin ayetlerin içine sokmasının da işareti budur. Sultan Allah'tır. Sen değilsin ey Firavun. Kafana göre konuşuyorsun. İleri geri konuşuyorsun. Yok budur doğru, şudur doğru. Allah Musa Resulü gönderdi. Neden onun sözlerine itibar etmiyorsun da kendi kafandan konuşuyorsun, insanları manipüle ediyorsun? Yetki Allah'ın elindedir. Ey mütekebbir ve cabbar olan Firavun. Böyle insanların kalpleri damgalıdır. Artık onlar o yolda devam ederler. Devam edelim şimdi. Ve kâle Firavunu. Dedi ki Firavun, ya Haman, ey Haman, ebni li sarhan. Bana bir kule inşa et. Bina yap bana. Büyükçe, yüksekçe kule şeklinde. Lealli ebluğul esbab. Böylece ben belki sebeplere erişebilirim.
Neyin sebeplerine erişecek? Musa Resul niye geldi bana? Musa niye geldi bana? Bana niye böyle konuştu? Ne yapmaya çalışıyor? Bir önceki ayetleri incelediğimizde ne demişti Musa Resul? Unuttum şu an o sureyi ve ayeti. Ben alemlerin Rabbi Efendisi tarafından gönderilmiş bir Resulüm, elçiyim. O da dedi ki hani yeryüzünde ben öyle bir şey göremiyorum. O zaman göklere bir kule inşa edin bakalım. Belki senin o alemlerin Rabbi dediğin şeyi görebilirim. Devam edelim şimdi. Ayet zaten böyle devam ediyor. Benzer. Sebeplere erişirim diyor. Yani sebep burada işin aslına erişmek demektir. Esbâbe semâvâti, göklerin sebeplerine, göklerin yaratılış nedenlerine, yollarına, yordamlarına. Feattali'a ila ilahi Musa. Belki böylece Musa'nın ilahına bakarım, onu görürüm, keşfederim. Ancak diyor ve inni le'azannuhu kâziben. Ben Musa'nın sahtekar olduğunu düşünüyorum diyor. Yalancı olduğunu düşünüyorum. Firavun bu kanıya varınca Allahu Teala da şöyle devam ediyor ayette. Ve kezalike zuyine li firavune su'u amelihi. İşte Firavun'a bu kötü kanıya varmasından dolayı yaptığını süsü gösterdik diyor. Ve sudde anis sebil, ve yoldan çıktı. Ve ma keydu firavunu illa fi tebab. Firavun'un bu tasarıları, düşünceleri, tuzakları ziyandan başka bir sonuç getirmedi. Çünkü kibir doğru sonuca ulaştırmaz. Cabbarlık doğru sonuca ulaştırmaz. Kibriya olan Allah'tır. En yüce O'dur. Cabbar olan da Allah'tır. Kahhar'dır. İstediğini istediği şekilde yaptıran. Böyle olduğu halde Allah insanlara hür irade vermiş ve imtihana tabi tutmuştur. Zorla Allah bir şey yaptırmamıştır. Bakın, Firavun böyle bir yapıya sahip olduğu için ziyan sonucuna erişmiştir. Baktığımız zaman şunu görüyoruz. Birincisi, şeytanın vesveseleriyle oluşturulmuş bir gelenek ve o geleneğin insanlar arasında toplumda oturması. İkincisi, bunu kullanan bir Diktatör Firavun, yönetici neyse, onun kibirli bir şekilde zorbalık etmesi ve kural tanımaması, gelenek ve şeytani gelenek ve bu geleneği kullanan kibirli, cabbar, yalancı, düzenbaz bir Firavun. Bunları görüyoruz. Tabii ki Firavun'un Kur'an'da çok bahsedilmesi, şeytanın cinlerden olan isyankarlığı, Firavun'un da insanlardan olan kibiri beraber. Bunlar örneklerdir. İnsanlar baksınlar da ibret alsınlar. Ancak görüyoruz ki dünyada parayı bulan, sermayeyi toplayan, insanları köleleştiren, düzeni çevirenler bu aynı senaryoyu yaşıyorlar. Haktan ve halktan kopmamak gerekiyor diyerekten bugünkü dersi de tamamlıyorum. Sadakallahu alayım. Fesebbih bismi rabbikel azim.